Aydınlık, yarınlar hizmet dolu.
Esnafı, iş.
Gençlik burada. Çok kıymetli Ceyhanlı hemşerilerim, ilçe başkanlarım, meclis üyelerim, burada muhtarlarımız da var. Kıymetli basınımızın güzide temsilcileri, Ceyhan Belediyesi'nin emekçi personelleri, Ceyhan halkımız, hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada tabii biliyorsunuz aşure ayı. Bizler de dedik halkımızla paylaşalım. Ceyhan'la hemşerilerimizle bir mübarek günümüzü hep birlikte bir arada olalım istedik. Hepinize şimdiden afiyet olsun diliyorum. Bizim ekiplerimiz yaptı bunu. Bütün malzemeleri birlikte seçtik. İnşallah güzel bir şeyler çıkartmışlardır bizimkiler. Çünkü daha önceden de çok güzeldi. Geçen sene de güzel bir aşure yapıldı. Bugün de sizlere afiyet olsun diyorum. Allah kabul etsin diyorum.
Kızım çok teşekkür ederiz. Size ve Hülya Hanım'a böyle milli manevi değerlere önem verip böyle günlerde insanları onur edecek güzel davranışlarda bulunduğu için çok teşekkür ediyoruz. Bizler böyle şeyleri önemsiyoruz. Her kesime hitap ettiği için yani dini olarak şey olarak her türlü bayramlarda güzel etkinlikler yapıyor. Eline sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.